İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Futbolu futbol olduğu için değil, temsil ettiği değerleri için sevmiş bir adam. Futbolu felsefesi için, üzerinde düşünmek için, içinde insan var diye. Ve işte bu yüzden futbola Trabzonspor üzerinden tutulmuş bir adam. Adı Kazım Koyuncu. otuz üç yaşında amansız hastalıkla mücadelesini kaybedip aramızdan ayrılan müzik adamı Hopalı Kazım Koyuncu. Trabzonsporlu Kazım Koyuncu. Futbol onun için ofsaytlardan, tartışmalı pozisyonlardan, gollerden ibaret değildi. Düşünen adamdı Kazım Koyuncu. Futbolu da düşüncesiyle, felsefesiyle sevdi. Tribün adamıydı. Fırsat buldukça maça giderdi. Tribün ambiyansını yansıtan bir şarkı yazdı. Uh aha! Şarkıyı alıp yönetime götürdü, teslim etti.
Haydi haydi vur haydi Trabzon, haydi haydi gol haydi Trabzon. Gittilersin efsanesin bir desin Trabzon. Tek büyük var o da sensin şampiyon Trabzon. Haydi haydi vur haydi Trabzon, haydi haydi gol haydi Trabzon. Sen kimleri devirmedin Trabzon, Trabzon. Tek büyük var o da sensin şampiyon Trabzon. Haydi haydi Trabzon, Trabzon. Haydi haydi şampiyon Trabzon.
Tüm ailesi Fenerbahçeliydi aslında. O gitti Trabzonsporlu oldu. Neden? Trabzonspor'un bendeki ifadesi güçlülere karşı güçsüzlerin var olduğunu ve onların da bir şeyler yapabileceğini göstermesidir. İşte bu yüzden Trabzonspor sadece bir yöre takımı değildir. Bu yüzden Urfalı, Diyarbakırlı, Mardinli Trabzonspor taraftarları var. Trabzonspor sadece Trabzon'u değil, tüm Karadeniz'i bile aştı. Benim için Trabzonspor, Türk futbolunun en evrensel değeri ve en önemli unsurudur. Diyor ki Kazım Koyuncu bu satırlarda, bir zamanlar İstanbul vardı, onun futbolu vardı. Sonra Trabzonspor geldi, yel değirmenlerine karşı savaştı ve kazandı. Anadolu'dan çıkan ilk şampiyon oldu. Kazandığı için değil, savaştığı için sevdi Trabzonspor'u. Kazım da savaştı. Çok sevdiği Trabzonspor gibi. Kazansaydı şampiyondu. Olmadı. Rakip çok güçlüydü. Kazım o maçı kaybetti. Ama Avni Aker'de atılan her gole, alınan her galibiyete, verilen her mücadeleye sevinmeye devam ediyor. Çok sevdiği Trabzonspor tribünleriyle birlikte.